Hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mega kutu açıyorum. Neyse. Ben mega kutumu açıp hemen çıkacağım zaten oyundan. Bugün taşınıyoruz da. Hadi git. Lan diyorsunuz arkadaşlar. Landi. Lan diyorsun lan. Landi. Heh, git. Heyecandan ellerim tırım tırım titriyor. Ben de kişi destek çıkıyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra mega kutuya bak- basıyorsunuz. Tam dokun dokun yazısı çıkacak arkadaşlar. Dokun dokun yazısı çıkınca basıyorsunuz. Ama bastım. Ve beş yazdı. beş yazdı ya. Pandanın tane ya. Ya of. Ya hayır ya. Ha, abi sana sürprizim var.
O ne? Aa, barbar bu. Oha.
Arkadaşlar ya. Of ya. O kadar da heveslenmiştim. Neyse. Ben bir tane karakterimi seçip seviye yapayım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Öptüm. Bay bay.